Fuarda çekim yaparken bir beyefendiyle karşılaştık. Siz ne iş yapıyorsunuz? O da bana sordu, ben ona sordum. Arkadaşım Batıkent'te ajansı varmış.
Evet, rek- reklam ajansımız var bizim.
Tanıyalım.
Biz Hüner Medya olarak e, markaların e, dijital platformlardaki varlıklarını ve bu alandaki içeriklerini üretiyoruz.
İçerik üretiyorsun.
Reklamsal çalışmalarını yapıyoruz. Hem Facebook, Instagram, Google üzerine, e, YouTube üzerine içerikler üretiyoruz ve dijitalde markaları var ediyoruz diyebiliriz. Yaklaşık beş yıldır bu iş içerisindeyiz.
Nerede yeriniz?
Batıkent Atlantis A V M'nin hemen arkasındayız biz.
Oo, Meydan A V M'de.
E, Meydan A V M'nin arkasındayız, evet.
Güzel.
sekiz dokuz kişilik bir ekiple beraber çalışıyoruz.
Ne iş yapıyorsunuz tam orada?
Ya orada tam bizim ofisimiz var. Çektiğimiz içi Green screen de var.
Green screen var mı?
<laughs> Hepsi var.
<laughs> Yani YouTube ofisi gibi bir şey olmuş desenize.
Yani evet, YouTube üzerine de içerik üretiyoruz. Bekleriz sizi. Yani green screen'e ihtiyacınız olursa ofisimize bekleriz.
Vallahi çok kişi davet ediyor da bir, bir türlü vakit bulup gidemiyorum.
<laughs> Ama bence green screen'ler değil de hani, e,
Aslında gelsen daha iyi olur. Ofise gelirim yani kartını verirsen.
ya düşünmem lazım kardeşim.
<laughs> Vlog çekmeye.
<laughs> Olur, vlog mu?
Ne soruyor en çok şeyleri? Onları hallederiz de ne soruyoruz ya? Müşteriler en çok ne?
Ya şimdi benim kişisel YouTube kanalım da var. Hani video yayınladığı zaman etiketleyebilirsiniz abi markalarda ama şimdi kişisel olarak bana hep bu alanda şey eğitimler veriyorum aynı, aynı zamanda.
Evet. Hı hı.
İşte Instagram hesabı çalınanlar çok yazıyor bu ara, inanılmaz derecede. Onlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ya çift faktörlü doğrulama yapmıyorlar mı bunu?
Ya yapıyorlar ama bu ara şimdi bu sosyal mühendislik diye bir vaka çıktı. Yani işte mesela Ukrayna Savaşı'na şu an gündemde o var. Te- tepki göstermek için işte hemen sen de tepkini koy diye böyle işte anketler, linkler açıyorlar. Sen de insansın sonuçta, bir sosyal mühendislik çalışması bu.
Evet.
Hemen tıklıyorsun, ondan sonra bir bakıyorsun Instagram hesabın artık artık yok.
Bir de bakmışsın çalınmış.
Artık yok. Yani kadınlara kadına işte hayır diye mesajlara işte destek olur musun diye mesajı.
Ne yapıyorlar? Karşına para mı istiyorlar?
Ya para istiyorlar. Hem kendilerine hesabı şu kadar paraya veririz diye, diyenler oluyor. Onu, ya bir de şey yapıyorlar. Yani işte sanki bu hesaptan başkası işte çok paralar kazandım diye kişiyi kandırıyorlar. Kişinin takipçilerine böyle.
Hmm.
Size karşı aslında herkes karşılaşmıştır.
Link yönlendirmesiyle para.
Link gönderdirme. Sen de inanıp gönderiyorsun. Ya para gönderiyorsun ya tıklıyorsun.
İşte şuradan hediye çeki çıktı bilmem ne falan gibi.
Ya seninki senin hesapta gidiyor işte.
Şey, peki hesabı nasıl geri alıyorsun?
İşte bu biraz benim ajans dışında yaptığım faaliyetlerden bir tanesi. Yani, yani herkese bu konuda yardımcı olamıyorum.
Kişisel.
Çok yoğun mesaj geliyor çünkü. Hani e, geri almak mümkün.
Geri almak mümkün mü? Yani bir, normal bir vatandaş da gidip hani yardımdan falan girip yapsa yapabiliyor mu?
Yani no ya e, şöyle söyleyeyim, Instagram her e, bununla ilgili ticket ya da talep ya da mail atanlara dönmüyor. Bununla ilgili e, iyi bir şey analiz gerçekleştirmen gerekiyor.
Aynen.
Yani bilmen gerekiyor ne yazman gerektiğini. Çünkü şöyle oluyor işte, ya İngilizce değil aslında, bütün dillerle yazabiliyoruz ama şöyle bir problem var burada.
İngilizce mi yazılması gerekiyor?
Şimdi atıyorum bir avukatın hesabı çalındı. Avukat mailde şunu yazıyor. Ya işte benim müvekkillerim vardı da o da vardı işte lütfen geri.
Olabilir.
Ya bunu yazmak gerekmiyor. Çünkü Instagram ekibi bununla ilgilenmez. Hesabın nasıl çalındığını ve şu anda neden geri alamadığını.
O kişinin senin olup olmadığına bakıyor değil mi?
Evet.
Onu, değil mi mantıken?
Ve çalınan hesaptan mail göndermen gerekiyor. Yani o değiştirilen mail var ya, o mailden Instagram'a iletişime geçmen gerekiyor. Püf noktalardan bir tane.
İlk eklenenin diyorsun.
Evet, evet.
İlk eklenen değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ha, onlar zaten görüyordu değiştirdi diye.
Abi bütün sistemi anlattım burada ama. <laughs>
Ama bilmiyorlar çok kişi.
Ya bir, ya orada işte çift doğrulama yapacağız ve onun zamanında yani iki faktörlü doğrulama diyoruz biz ona.
Hangi mail eklendiğini bilmiyorlar. Şey, çift doğrulama yapacaksınız arkadaşlar. Evet evet.
Onun yanında da sadece şey yapmayacağız. Yani Babamızın oğlundan bile bir linkle ilgili bir içerik geldiği zaman tıklamayacağız.
Her şeye atlamayın.
Yani arayıp teyit edeceğiz. Bunu sen mi gönderdin? Ya da şey, yani birbirimize atıyoruz ya işte şunu bir izle, bunu bir izle diye komik videolar, linkler gönderiyoruz.
Evet.
Dikkat etmek gerekiyor burada.
Aynen.
Yani çok sıkıntılı bir muhabbet.
Şeyi de sorayım. Fuarı da sorayım bu arada arkadaşlar. Nasıl buldun fuarı?
Fuarı zaten biz hazırlıklıydık çünkü fuarın dijital pazarlama ve reklamlamasını reklam ajansı olarak biz üstlenmiştik. Ee, biliyorduk biz bunu.
Oo, güzel.
Fatih Bey'le çalıştık bu konuda.
Başka firmalarda bakmışsın daha önceki fuarlara falan, videolara falan.
Ee, yani fuarları da biliyoruz. Hani inceledik bu anlamda. Aslında reklam ajansı olarak fuar konusunda tecrübeliydik içerik üretmede. Güzel de oldu. Hani iyi de katılım aldık. Online e, davetiye reklamlamalarını komple biz üstlenmiştik içerik üretimine kadar.
Evet, harika.
Şimdi bakalım fuarla ilgili içerikler üretmeye geldik. Bakalım neler yapacağız.
Her şey var nasıl olsa burada.
<laughs> Evet, şu anda her şey var.
Peki, teşekkür ederim. Tanıştığıma memnunum.
Ben teşekkür, ben teşekkür ederim. Ben kartımı vereyim de şimdi burada söyle de kartı kart vereceğim.
Başarılar dilerim. Evet, kartı da verelim. Gösterelim arkadaşlar. Belki ihtiyacı olan olursa hemen kartı da gösterelim. Reklam yani, bizde öyle <laughs> parayla falan değil. Bizde bedava her şey.
<laughs> Şöyle ben takdim edeyim abi sana.
Ekrana doğru tutalım kartı.
Şöyle direkt numarayı göstermeyeyim de rek, şey, şirket adını göstereyim. Hüner Medya Reklam Ajansı, Batıkent'te ofisimiz. İnternet sitesinden ve sosyal medya platformlarından bize ulaşabilirsiniz. Ma <laughs> batarya bitiyor.
Batarya bitiyor. <laughs>
Şöyle ben takdim edeyim.
Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Görüşmek sağ olun.
Evet, gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar bataryayı değiştirip.
Görüşmek üzere.